Amerika Birleşik Devletleri, gizli deprem silahı HAARP'ı Türkiye'ye mi kullanıyor? Bazı çevreler deprem uyarısının tehdit olduğunu ve Türkiye'de darbe planlayan üst akılların elinde, ülkemizde deprem olmasına yol açacak teknolojiler olduğunu söylemeye başladı. Aynı tartışmalar on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrasında da yaşanmıştı. Peki gerçekten dünya üzerinde böyle bir teknoloji var mı? Amerika'nın uzun yıllardır üzerinde çalıştığı HAARP projesi neyi amaçlıyor? HAARP bir kıyamet silahı mı? Kara bilimin sınırları nerede başlayıp nerede bitiyor? on yedi Ağustos depremi bir elektromanyetik saldırı olabilir mi? Deprem vurgusu bilinçli mi? Bugünlerde yine Orta Doğu'da Amerika'nın ve sermaye sahiplerinin planlarını bozan Türkiye'ye karşı, böyle bir saldırı olur mu, sorusu soruluyor. Zira on beş Temmuz hezimeti sonucu istediklerini elde edememiş, planları ötelenmiş hırs dolu bir anlayış var. Türk milleti faktörü bu sefer onlara hakikaten kaybettirdi. Marmara Fayı on beş Temmuz'dan sonra ilk defa Le Monde gazetesinde gündeme geldi. Gazete yazısında, Marmara Fayı'nı inceleyen sismik gemiden gelen bilgilerde fay hattında yüksek enerji birikimi olduğu ve fayın kararsız olduğundan bahsedildi. Bu yazıdan bir hafta sonra Pensilvanya'dan salyalar eşliğinde deprem vurgusu gelmeye başladı. Benim buradan anladığım deprem olursa biz demiştik diyecekler. Eğer deprem olmazsa da taraftarlarına mecazen söylendiği empoze edilecektir. Zira on dört Ağustos tarihi vurgusu deprem haberinden önce ortaya atılmıştır. on yedi Ağustos depreminde Amerika Birleşik Devletleri parmağı var mı? Bilindiği üzere Marmara yani Kuzey Anadolu fay hattı on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri kararsız ve enerji yüklü. O günden beri deprem bilimciler, bu fay hattı tekrar kırılacak ama bu kırılma üç gün sonra da olabilir, elli yıl sonra da diye defalarca açıkladılar. Evet, Amerika bir deprem silahı yapabilmek için sürekli çalışmalar yapıyor. Dünyada açıklanmış yedi adet HAARP tesisi var. Açıklanmayanlarla birlikte bu sayı yirminci. Ancak bu çalışmalar sonuçlanmadı ve kesin sonuç veren bir silah haline gelmedi. HAARP silahı depremi şiddetini ve süresini belirleyip kontrol edemez, sadece fay hattını tetikleyebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin amacıysa depremin herhangi bir fay hattında başından sonuna şiddetini ve süresini kendi belirleyeceği bir deprem silahı geliştirmek.
Bunun için dünyanın fay hattı kararsız bölgelerinde her zaman HAARP ile deneyler yapıyor. Bizim ülkemizde de deprem yapma çalışmaları da devam ediyor. Mesela bana göre on yedi Ağustos depreminde kesin olarak Amerika Birleşik Devletleri parmağı var ancak bu, o gün yedi virgül beş şiddetinde kırk beş saniye süren depremin planlı ve kontrolünün tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu göstermez. Dediğim gibi HAARP kesin sonuç veren bir silah haline dönüşmedi.